Merhabalar, ben Doktor Yasin Gökçe. Bugün sizlere uygun ve temiz bir market alışverişi nasıl yapılır bundan söz edeceğim. Markete gitmeden önce eğer mümkünse online alışveriş uygulamalarını kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Mutlaka markete gitmeniz gerekiyorsa dışarı çıkmadan önce maskenizi ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde kullanın. İnsanlarla aranıza mutlaka ve mutlaka yeterli mesafeyi koyun. Uygun bir alışveriş listesi yapmanız sizin için mümkün olduğunca alışverişinizi kısa tutmanızda faydalı olacaktır. Alışveriş sepetinin elinize değecek kısımları ve dokunacağınız kısımlarını uygun bir dezenfektan veya kolonya ile mutlaka dezenfekte edin. Alacağınız ürünü mutlaka elinizi mümkün mertebe az temas edecek şekilde gözünüzle kontrol ederek seçmeye gayret edin. Ödemelerinizi mümkün olduğunca temassız yapmaya gayret gösterin. Alışverişi yapıp eve geldikten sonra önümüzdeki masayı iki parçaya ayırıyoruz. Bir tarafta aldığımız ürünleri koyacağız. Diğer tarafsa bizim temiz steril alanımız olacak. 1'e 10 oranında çamaşır suyuyla suyu karıştırdığınızda bu uygun bir dezenfeksiyon oluşturacaktır. Daha önceden yine 1/10 oranında sulandırılmış çamaşır suyuyla güzelce her yeri temas edecek şekilde siliyoruz. Daha sonra bunu temiz bölgemize koyuyoruz. Eğer çift ambalajlı ürünler varsa dış ambalajını atıp iç ambalajını gene temiz olan bölgeye koyabilirsiniz. Kuru baklagilleri daha önceden evimizde bulunan temiz bir cam kavanoza boşaltarak dış ambalajını atıyoruz. Sebze ve meyvelerimizi öncelikle bol suyla yıkamamız gerekiyor. Çünkü bu sadece Covid veya diğer enfeksiyonlar için değil, üzerinde bulunabilecek tarım ilacı kalıntılarını da yok etmek için çok önemli. Sebze ve meyvelerimizi akan suda birkaç dakika boyunca yavaş yavaş elimizle ovuşturarak yıkadıktan sonra gene birkaç dakika boyunca yaklaşık 1/3 oranında sirkeli suda bekleteceğiz. Ve daha sonra tekrar akan su altında durulamaya götüreceğiz. Orada yine yavaş yavaş elimizle ovuşturarak adeta elimizi yıkıyor gibi tekrar sudan geçireceğiz. Marul gibi, brokoli gibi dış kabuğu olmayan, soyulmayacak sebze ve meyveleri ise gene ovuşturarak yavaş yavaş ve mutlaka her bir yaprağını ayırarak bunların yıkanmasını sağlıyoruz. Konuştuğumuz önlem ve öneriler sadece koronavirüs için değil, diğer enfeksiyon hastalıklarından korunmanız için de sizin için önemli bir yol gösterici olacaktır. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.